Yabani dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Yabani dizisi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki Yabani dizisi bu sezon final mi yapacak? Ne olacak? Yabani dizisinin akıbeti ne olacak diye soranlar için biliyorsunuz reytingleri düşük geliyordu ve adeta reytingler yükselsin diye farklı bir güne alındı. Cumartesi gününe alındı biliyorsunuz Yabani dizisi ama bu haftaki cumartesi gününde de reytingler düşük geldi Yabani dizisinde. Önümüzdeki haftaki bölümde de tamamen arkadaşlar çok önemli bir hafta olacak Yabani dizisi için. Eğer reytingler önümüzdeki haftaki cumartesi de düşük gelir ise 4 bandına veya 5 bandına çıkamazsa tamamen Yabani dizisi final yapacak arkadaşlar. Sizler de Yabani dizisi bitmemesi için dediğim gibi arkadaşlar cumartesi günü dizimizi kaçırmayın. Efsane bir dizi. Umuyoruz ki erken final yapmaz. Önümüzdeki sezonda da devam eder. Detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.